Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in 49. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız en son bir maçı kazanırken diğer maçı da kaybetmiştik arkadaşlar, biliyorsunuz. Artık oyunun cıcığı çıkmış bir vaziyette artık. Bu bölümde bakalım neler yapacağız, neler yapacağız. Daha fazla sizleri bekletmek istemiyorum. Hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz ve bu bölümde arkadaşlar herkes açık oyun modunda rampa haritasında oynuyoruz. Benim en çok sevdiğim haritalarımdan bir tanesidir rampa. Zaten Nuketown Rusya, Racing, Express haritalarını ben çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım
Free for all.
bu bölümde başımıza neler gelecek. İnşallah bir halt olmadan arkadaşlar, inşallah bir halt olmadan maçı galibiyetle sonlandırırız. Hop. Gelin bakalım. Ya abi ya. O adam var ya, o adam kaçtı abi, tamam mı? O adam kaçtı. Ben öldüm ya. Lan bak, kilimi çaldı.
Enemy Shock RC is coming.
Nereye? Oğlum bak, kilimi çalıyor ya. Bu adam benim kilimi çalıyor abi. Kim o ya? Benim kilimi çalan hangi? Son anda kaçtım oradan. Evet, 6-6 güzel. Ya arkadan gelme işte. Arkadan gelme. 150 seviye. Arkadan gelme ya. Arkadan geliyorlar, sevmiyorum ya. Oha, bir anda 9-6'ya çevirdim maçı. Ya sıkamadım, lanet olsun, sıkamadım ya. Lanet olsun, sıkamadım ya. Abi sıkamadım ya.
Enemy Shock RC is coming. Heads up, enemy UAV spotted.
Güzel.
Ya abi. Güzel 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 gidiyorum. Ulan kaçmasana evlatçım. Ya senin sisine ya. Senin sisine ya. Süper. Süper abi.
Heads up, team. Enemy Shock RC is coming.
Ananı ya. Evet abi, bir anda şey yaptık. Bir anda farkı azalttık.
Enemy UAV spotted. Enemy Shock RC is coming.
Evet abi güzel. Senin bıçağını seveyim. Arkadaşlar gördünüz mü şerefsizi? Gördünüz mü şerefsizi? Arkadaşlar. Yalnız bu maç çok iyiydi. Bu maç çok iyiydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bölümde herkes açık oyun modunda rampa haritasını oynadık ve az kalsın arkadaşlar, az kalsın zirveyi alıyorduk. Herkes açıkta zirveyi alıyorduk ama maalesef Akaren isimli rakibimiz maalesef izin vermedi, 150 seviye olduğu için. Zaten oyunun artık siz sonlarındasınız yani. Bence bırakın bu oyunu ya. Zaten yakında Call of Duty Warzone Mobile çıkacak. Bırakın artık bu oyunu ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzu ve bu bölümü daha bu şekilde sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'nin efsane, aksiyon dolu, heyecan dolu, gerilim dolu sezon finali bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu ve bölüm beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.